Evet, işte geliyor. İşte bu kadar.
Nasıl istiyorsan öyle yap bak işte.
Bakın. Evet.
Gayet güzel.
Teşekkür ederim.
Güzel. Aferin.
Teşekkürler. Şuna bakın.
Aa, bu
Harika.
güzel balık ha.
Evet, çok güzel. Heyecanlı görünüyorsun.
Evet. Bu yüz dolarlık bir balık.
Bu yüz dolar mı ediyor?
Herhalde öyle. Harika, öyle değil mi?
Evet. Pasifik'in kuzeybatısında somonlar vahşi birer hayvan olmanın ötesinde balıkçılar için aynı zamanda bir gelir kaynağı. Bu bölgede herkes somona odaklanmış durumda. Oltacılar balıkların ne zaman nerede olduğunu anlamaya çalışıyor. Balıklar dalga halinde gelir. Avınız iyi gitmiyorsa dalganın gerisindesiniz demektir. Hareket halindeki bir hedefi kovalamak gibi. Büyük marinalar buradan kilometrelerce uzakta olabilir. Ama Kolombiya'ya kısa bir yolculuğun ardından izlerini Bonneville Barajı'nda kaybediyoruz. Nehrin yukarısında üremek isteyen her balığın Bonneville Barajı'nı geçmesi gerek. Ama bu nasıl mümkün? Burası çok büyük.
Evet. Bu Kolombiya'daki orta boy tesislerden biri. Bu nedir? Önce su gelip büyük jeneratörün kollarını döndürüyor ve enerji üretiliyor. Bu enerji dağıtım hattına giriyor ve şehir elektriğine dönüşüyor. Yani buradan bütün şehre elektrik sağlıyoruz.
Bonneville Barajı tek başına Portland büyüklüğündeki bir şehrin elektrik ihtiyacını karşılayabilir. Ama ben onu göç eden balıkların açısından değerlendiriyorum. Ve göç halindeki balıklar için barajlar aşılamaz engeller olabilir. Baraj yapan Army firması Bonneville Barajı'nı balıklara uyumlu hale getirmek için çok büyük masrafa girmiş. Bu gördükleriniz balık basamakları. Göç eden balıklar için devasa bir balık merdiveni. Balıklar bu basamakları atlayarak geçiyorlar. Ortadaki bölümlerse dinlenmeleri için ayrılmış. Her sene bir milyonu aşkın somon Bonneville Barajı'ndan geçiyor.
Füze formundaki somonlar zorlanmadan uzun mesafelere zıplayabilirler. Bu basamaklar somonlar için uygun. Peki ya morinalar? Bonneville Barajı yakınlarında neredeyse herkesin görmeye gittiği ünlü bir balık var. Burası Morina Herman'ın evi. üç metre boyunda ve yüz seksen kilo ağırlığında bir beyaz morina. Şuna bakın, tüm tankı dolduruyor. Onun yanına girip yakından gözlemek için izin aldım. Bunlar büyük ve güçlü balıklar. Ona fazla yaklaşıp başıyla ya da kuyruğuyla ani bir hareket yapmasını istemem. Çünkü bana zarar verebilir. Çok tedirginim, onu korkutmak istemiyorum. Büyük beyaz morinayla tanışma zamanı. Başlıyoruz. Soğukmuş. Suya atlar atlamaz soğuk çarptı. Buz gibiydi. Dalış kıyafetime rağmen soğuğu hissediyordum. Etrafımda iki üç metrelik balıklar vardı. Sonra devasa Herman'ı gördüm. üç metre boyunda yüz seksen kiloluk bir morina. Dinozora benziyordu. Küçük burun, küçük gözler. Morinalara dair her şey antik balıkçıya bağlıyor. Herman yakınında olmamı umursamadı. Ben de dibine kadar yanaşabildim. Bir noktada doğruca bana geldi. Bana çarpmasını istemedim. Elimi taşın altına uzattım ve yavaşça onu ittim. Bu kadar büyük bir balık olmasına rağmen Kolombiya Nehri'nde onun iki katı büyüklükte balıklar bol geziyor.
Ama büyük balıklar Bonneville Barajı'nı geçemiyor. beş metrelik bir morina düşünün. Onun balık basamaklarından geçmesi ne yazık ki mümkün değil. Birkaç yıl önce çalışanlar merdivenleri temizlerken mahsur kalan binlerce beyaz morina buldular. Balık merdivenlerinden iki bin beyaz morinayı çıkarmak takdir edersiniz ki zor bir iş. Şurası kesin ki dev morinalar barajın altında toplanıyor olabilir. Ve balıkçılık uzmanı Jeff Clark zamanlamanın doğru olduğunu söylüyor. Şuna bakın, şuna bakın.
Güzel. Tirsi avladığınızı duyduk. Gelip bakabilir miyiz? Şuna bakın.
Onca insanın tirsi avladığını gördüm. Tirsi de morinanın en sevdiği besindir. Bu iyi işaretli. İşler nasıl?
Harika.
Öyle mi? Bize yem lazım.
Sizden alabilir miyiz? Teşekkürler.
Ne diyorsun? Büyük morina avlamak için büyük tirsi mi gerek? Ben küçükleri seçerdim. Öyle mi? Büyük morina için. Evet. Tamam, alabilir miyiz? Tabii, küçüklerden. Tamam, harika. Teşekkürler. Burada morina görüyor muyuz? Evet, buradalar. Tirsiler göç ederken morinalar da onları takip ediyor. Tirsiler barajın dibinde biriktikçe morinalar da orada toplanır ve sürüye saldırır. Çok teşekkürler.
Daha?
Hayır, hayır, hiç yapalım.
Yeter mi?
Evet. Bakalım ne çıkacak.
Tamam, bol şans.
Çok sağ ol.
Evet.
İyi günler. Yeni bulduk. Av başlasın. Bu takımla ne büyüklükte balık avlanabilir?
üç, üç buçuk metrelik. yüz seksen iki yüz elli kiloya kadar. Başarabilirsem.
üç, üç buçuk metre. iki yüz elli kilo.
Mümkün, evet. Kesinlikle.
Bu olta o balığı kaldırabilir mi?
Suya atalım. Bakalım ne olacak.
Tamam. So, yemimizi suyun dibine attık. Yem suya kokusunu salacak ve umuyoruz ki balığın kokusu morinayı bize getirecek. Kamışın ucunu takip etmem gerek. Bu güçlü bir olta. Tekrar seçelim. Kamış aşağı eğildiğinde tam gücümle çekmem gerekiyor. Her avda olduğu gibi uzun bir bekleyiş bu avın da parçası.
Burada olmalı. Burada olmalı.
Bir şeyler oluyor. Geliyor. Geliyor.
Evet, geliyor.
Evet. Evet, tuttu. İlk suyu yutar yutmaz büyük bir balık olduğunu anlıyorum.
Fish.
Hadi.
yirmi dört metre uzakta.
Oltanın bükülmesinden ne kadar mücadele ettiğini anlayabiliyorum. Güçlü bir morina. Ne kadar bilmiyorum ama büyük olduğu kesin. Makaradan ipi çekiyor. İpi sarmak hiç kolay değil. Yetişkin bir morina tekneyi çekebilir. Olduğu yerde çevirebilir. Saniyeler içinde bütün makarayı boşaltabilir.
Nasıl?
Çekmeye çalışıyorum.
Dikkat et. Dikkat et.
Telsiz kanca kullandığımız için balığın kaymasını istemiyorum. Ne yapalım, tekneyle takip mi edelim?
Evet.
Morinaları özellikle o boydakileri kontrol edemezsiniz. Balığın yorulmasını beklemeniz gerek.
Geliyor. İp geriliyor. Az kaldı, hadi, hadi. Hadi.
Tekneye daha da yanaştı. Ellerim ve kollarım çok yoruldu. Şu anda teknenin arkasında. Geliyor, geliyor. Evet. Evet. Büyük balıkmış.
İki, iki buçuk metre. Güzelmiş.
Evet. Bu yetişkin bir beyaz morina. Şuna bakın, kocaman. Yakalayıp bırakacağız. Vay canına, kocaman. Yaklaşık doksan yüz on kilo kadar. Benden daha iyi. Tekneye çekmemiz imkansızdı. Balığa kendimize zarar verebilirdik. Sığ sulara gidiyor.
Bu tarafa geçelim. Onu ileride bırakırız.
Tamam, ileriye mi geleyim?
Evet, ileri geç.
Geliyorum.
Kıyıya yaklaşınca serbest bırak.
Çok yoruldum. Mücadelenin sonunda nefes nefeseydim. Kollarım yanıyordu. Sırtım mahvoldum. Oltayı çıkaramıyorum.
Tamam. Göğüs yüzgecinden tut, kuyruğa doğru dönün.
Tamam.
Telsiz kanca kullandık. Kolaylıkla çıkması gerek. İşte oldu. Balığımız özgür. Evet.
Ağzındaki izler diş izlerine benziyor. Deniz aslanı ısırmış olabilir onu.
Evet, bu balık yara almış. Evet, yaralı. Nehrin bu bölgesinde deniz aslanları görülüyor. Bazen deniz aslanları bu boydaki bir morinaya bile saldırabiliyor. Hadi bakalım. Hala sinirli gibi. Bence bir şey yok. Burnunu görmeniz için onu kaldıracağım. Şuna bakın. İki, iki buçuk metrelik yetişkin bir beyaz morina. Muhtemelen doksan yüz on kilo kadar. Canavar gibi bir balık. Kolombiya Nehri'nde böyle büyük bir balık görmek gerçekten çok güzel. Gerçekten harika. Kancayı çıkardık. Yüzgeçleri düzgün çalışıyor. Gücünü geri kazandığında onu fazla tutamayabilirim. Onu tutmaya hazır olduğunda onu tutamayacağım. Evet, işte gidiyor.
Soğan var.
Var var sepetin içinde.
Doğruca derinlere yöneldi. Harika.
İnanılmazdı. Tebrik ederim. Güzel balıktı. Gerçekten bir usta gibi avlandın.
Teşekkürler. Teşekkürler, güzeldi. Evet. Buradalarmış, haklıymışsın.
Evet öyle.
Tatil de basket gibi. Kaçırmazsan kazanırsın. Siz de şimdi tatil sepeti nokta com'da yüzde elliye varan erken rezervasyon fırsatını kaçırmayın. Tatile kazançlı çıkın. Spor Toto Basketbol Ligi resmi seyahat ve tatil sponsoru.
Hozier konserinde biz de varız. Nat Geo'nun UNICEF işbirliğiyle başlattığı Kızlara Ses Ver kampanyasına destek olmak için üç Mart'ta Volkswagen Arena'da standımızı bul. Kız ve erkek çocuklarının eşit eğitim hakkı için kızlara ses ver. İnsanoğlu hep bir cennet hayal ede gelmiştir. Dört mevsimin yaşandığı, topraklarında dokuz binden fazla ağaç ve bitki türünün boy verdiği,
otuz bine yakın canlı türünün yaşadığı, her yanından bereket ve hayat fışkıran bu cennet, aslında tam da üzerinde yaşadığımız topraklar, yani Anadolu'nun ta kendisi değil mi? Tema Vakfı bugün yapılması gerekenin bu cennet toprakları korumak olduğunu biliyor. Bu nedenle Türkiye'nin her yanındaki dört yüz doksan bini aşan gönüllüsüyle yüzlerce proje gerçekleştirdi. Yeni projeler üzerinde de var gücüyle çalışıyor. Hayatı savunan herkesi, sizi yanımızda görmek istiyoruz.
Beyaz morinalar inanılmaz boylara ulaşabildiği için harika balıklardır. Ama aradığımı bulamadım. Şansımı arttırmak için en bilindik yeşil morina noktasına, Kaliforniya'nın derinliklerine gidiyorum. Burada her şey büyük ve vahşi.
People wish.
Zamanda geçmişe yolculuk yapmak isteyenlerin bir zaman makinesine ihtiyaçları yok. Buraya gelmeleri yeterli.
I could totally.
Koca et efsanesinin neden bu topraklarda olduğunu anlayabiliyorum. Tüyler ürpertici.
I mean,
Redwood Ulusal Ormanı'ndayım. Çevremde dünyanın en uzun ve en eski ağaçları. Bu doksan metrelik ağaçlar bin yıllık bile olabilir. Ağaçlar o kadar büyük ki kendimi çok küçük hissediyorum. Her şeyin daha büyük olduğu zamanları hatırlatıyor. Sadece ağaçlar değil, yeryüzünde dolaşan dinozorları ve morina gibi büyük balıkları. O morinalar hala bu nehirlerde yüzüyor. Kimse tam yerlerini bilmese de onları bulmak için elimden geleni yapacağım. Bilim insanları yıllardır morinaların üreme noktalarını tespit etmeye çalışıyor. Ben yeni bir yaklaşımı deneyeceğim. Morina yumurtası bulmama yardım edecek ilginç bir karakter buldum. Morina yumurtası bu adamın aradığı şeyden daha kolay bulunabilir. Nehre dalıp altın mı arıyorsunuz?
Evet.
Altın bulunuyor mu?
Hala çıkıyor.
Burada ne kadar altın var?
Şanslıysanız bulduğunuz altınlarla geçinebilirsiniz. Ama işinizi bırakmaya değmez. Asla.
Bu madenciler altın, bense morina yumurtası arıyorum. Bildiğim kadarıyla kimse bu sıra dışı tekniği denememiş. Ama işe yararsa karşılığı denemeye değecek. Yumurtaları bulmak balıkları bulmaktan daha zor olabilir. Kalın dalış giysisi ve yüzerlik dengeleyicisi getirdim. Palet mi bot mu?
Bot.
Bot, tamam. Başlık?
Evet, başlıklı.
Soğuk mu?
Çok soğuk.
Çok soğuk. Nehirde çalışan bir işçi yakın zamanda boğuldu. Akıntı o kadar güçlü ki beni bir anda savurabilir. Ağırlığın var mı? Kaç kilo?
otuz dört kiloluk var. Şurada da on sekiz kilo.
Bu beni sabitlemek için mi?
Evet, ayakta duramazsan kesinlikle ölebilir.
Soğanları doğru doğradığından emin değilim.
İri doğramışım.
İşte küçük doğramam gerekiyor.
Gözlerim kitabı görürler. Küçük küçük doğra.
Bu nehrin içinde yürümek garip bir his. Başlıyoruz. Ağırlıklarım sayesinde yürüyebilsem de adeta aydaymışım gibi hafifim. Akıntı çok güçlüydü. Beni sürekli itiyordu. Tanrım, ben de dizlerimin üzerine çöküp kayaların arasına bakmaya başladım. En küçük morina yumurtası bile bir hazineydi. Dişi morinalar yumurtalarını bıraktığında erkek morinalar gelip sütlerini, yani spermlerini bırakır. Döllenen yumurtalar nehrin dibine çöker. Alüvyon yumurtaları boğabilir. Yani ağır akıntı ölümcül olabilir. Bu nehir berrak ve hızlı. Şimdilik bir şey yok. Ama yumurtalardan eser yok. Doğru noktada olduğumdan bile emin değilim. Morinalar hakkında çok az şey biliniyor olması onları bulmayı bir o kadar zorlaştırıyor. Yardıma ihtiyacım var. Bu ormanda yeşil morinaları herkesten daha iyi tanıyan insanlar var. Yuchi yerlileri binlerce yıldır Klamath Nehri'nde onları avlıyor. Soyu tükenmekte olan balığı bir tek onların avlamasına izin veriliyor. Bir günlüğüne onların özel dünyasına konuk edildim. Yuchi kabilesi üyesi olan Barry McAvey aynı zamanda bir biyolog ve uzun yıllardır bölgedeki morinalarla çalışıyor. Yeşil morina avlayarak mı büyüdün?
Evet, hayatım nehirde geçti. Eğitim alıp onlara yardım edebilmek harika bir şey.
Kuşi kabilesinin başlıca geçim kaynağı krem atması. Morinaların sayısındaki azalma onları endişelendiriyor. Nereye gidiyoruz?
Yeşil morina yakalamakta kullandığımız araştırma ağlarımız var. Yakaladığımız balıkları ses etiketleriyle işaretliyoruz.
Normalde yabancıların yeşil morinalara yaklaşmalarına izin verilmiyor. Ama kabile bugün için bana özel izin çıkardı.
It's all
Hızlı akıntısı olan nehirlerde ağları kontrol etmek daima tehlikelidir. İşte burada bir şey var.
Akıntı çok fazla.
Akıntı teknemizi nehrin aşağısına iterek bizi döndürüyor. Akıntı sorun oldu.
Evet, ağları kontrol etmek zor.
Bu ağlar morinalar için dinlenme havuzu işlevi görüyor.
Şu büyük havuzun başı. Morinalar nehre geldiklerinde dinlenmek isterler.
Nasıl anlaşılıyor?
Ağırlığını hissedersin. Bırakabilirsin.
Tamam.
Sonra ağı yavaşça kıyıya çek.
Tamam.
Evet, böyle.
Böyle mi?
Evet.
Büyüklerden yakaladın mı?
Evet, canavarlar geliyor. Ağlarımızda kamyon büyüklüğünde delikler vardı. Büyük bir morina olmalı.
Bir şey var. Ağır. Ağın ne kadar ağır olduğunu hissedebiliyorum. Büyük bir şeyin habercisi. Bir tane geldi.
it, it's all.
Balığın ağırlığını hissetmek daima heyecan vericidir. Taşın hareketi, balığın mücadelesi.